Selam herkese. Yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrardan beraber. Bugünkü Brawl Stars videomuzda Power Play maçı olan ödül avını oynayacağız. Yılan Çayırı haritasında ödül avı gelmiş. Biz de Power Play'de kastık bayağı. Şimdi üç maçımızı da burada oynayacağız. yüz otuz altıdan bakalım kaça kadar yükseleceğiz. üç maçın hepsinde kazanırsak doksan artı artı perfect zafer alırsak üç tane de oralardan geliyor. doksan dokuz tane gelir. O zaman iki yüz otuz beş tane Power Play taşımız olur. Şimdi sıralamaya geldiğimizde iki gün önce zaten maçlar geldi. Bu üçüncü günü maçları. iki gün maç yaptım. yüz otuz altı tane aldım. Diğerleri üç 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 kere yapmış maçlar. iki yüz doksan yedi almış birinciler. Yerele geldiğimizde yerelde de beyler aynen öyle gidiyor. iki yüz doksan yedi almışlar. iki yüz doksan dört, iki yüz doksan bir var. Perfect alamayanlar iki yüz doksan bir, iki yüz seksen sekiz var. Bakalım şimdi biz de o üç maçımızı oynayacağız. iki maç kazanırsak iki yüzü geçeriz diye düşünüyorum. Güzel bir sıralama almaya çalışacağım bu sezon. Hepsini oynayacağım. Lig bitene kadar güzel bir yıldız puanı almaya çalışacağım. Şimdi geri gelelim beyler. Shelly'yi seçeceğim. Burada Yılan Çayırı haritası böyle bir harita. Her tarafı çalı. Bunu da seçebilirdim ama Shelly'yi seçtim. Ultisi lazım olur bize. Yanımıza bir Bo da bir de bir tane ayrı karakter gelirse çok güzel olur. Şimdi geçeceğiz maçımıza. Maçları kazanmayı deneyeceğiz. Ondan önce hala Brawl Pass size göstereyim. Bayağı görev var. Yap, yapamadım, yetiştiremedim. Yapıyorum yavaş yavaş. Elimden geldikçe yapmaya çalışıyorum görevleri. Ödüller bayağı birikti otuz üçten kırk üçe kadar şey yapmışım beyler. Kutuları getirmişim. Birkaç tane kutu var, onları açmadım. Biraz daha ilerleyeceğim. Onda güzel bir kutu açılımı videosu da gelecek. Ona da beklemede kalın. O videoyu da izlemek istiyorsanız kanala abone değilseniz hala abone olup bildirimleri açarsanız video geldiği zaman direkt haberdar olursunuz. Günlük video videolar atmaya çalışıyoruz. Bu videoyu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın diyelim. Size kulübümüzde gösterelim beyler. Bakın kulübümüz şu an on üç kişi. Bayağı kulüp doluydu. Ben oyuna uzun süre girmeyenler vardı. Onları girmedikleri için kulübe attım. Biraz kulübü boşalttım. Şu an yüz beş bin kupada Eren Y T kulübü. Kulüp etiketi J iki P P S iki sıfır J G. Katılımı açık. altı yüz kupa üstü herkes gelebilir. Gelin kulübe, güzel olur. Gelen herkesi kıdemli üye yapıyoruz. Kalıcı olursanız kıdemli üye yapıyoruz. Gelmek isteyen varsa gelsin diyelim beyler. Şimdi geri dönelim. Hemen hızlıca laf fazla uzatmadan maçlarımıza başlayalım. Shelly ile bakalım bu maçları kazanabilecek miyiz? Kaç maç kazanacağız? Kaç Power Play yıldız puanı alacağız? Evet beyler, maçımız başladı. Yanımıza Colt'la Penny geldi. Onları önden gönderelim. Biz arkadan gidelim. Şu an biraz kasma var beyler. Kasma varsa laga falan girersek internet sorundan dolayı ona da kusura bakmayın. Şimdi bakalım Colt onu aldı. Colt'a saldıracaklar. Onlar oradan gitsin, ben bu taraftan gideyim beyler. Bakalım adamları bulursak bir yerde vurarız. Shelly varmış. Shelly vurdu Colt'u. Bakın üçüsü de oradaydı. Bir ulti kasarım onlardan şimdi. Nani'yi vurdum. Nani'yi bile alamadım. La, kasma olduğu için vuramıyorum. Geç vuruyor beyler. O yüzden biraz sorun edecek gibi bize. Şimdi geldik. Burada biri saklanıyor mu?
Bo'nun görüşü var beyler. Bo bizi görüşüyle gördüğü için o direkt orada vurdu. Bizim Bo'nun yıldız gücü yok. Görüş yıldız gücü olsaydı onu alacaktım. O olmadığı için alamadım. Bakın adam gördü, Bo da bize vurdu. Bundan sonra beyler Shelly'yi değiştireceğim. Bir Bo alacağım. Bo'yla deneyelim. Shelly ile yapamıyoruz. Bo'ların görüşü olunca yapamıyoruz. Şimdi ultiyi doldurduk. Ama hala kazanma şansımız var. Ümidimizi kaybetmeyelim. Derken ultimizi de atmadık. İyi oldu. Elimizde kaldı ultimiz. Son yirmi dört saniye, yirmi üç saniye beyler. yirmi üçe kaç beraberliğe gidiyoruz. Yakınız. yirmi altı yirmi altı beyler. Kalalım burada. Burada kalalım. Kalalım derken beyler Nani'yi kestik. yirmi sekiz yirmi dokuz gidiyoruz. Adamlar aldı beyler. Koltuğumuzu öldürmüş bizim. Hadi bakalım otuz bir olduk. otuz üç otuz bir yenildik beyler. Colt orada adamların önüne gidiyor. Adamlar kendini öldürtüyor beyler. Böyle işler olduğu sürece biz gidemeyiz böyle. beş buradan aldık beyler. Maç kazanamadığımız için. Bizim Bo'nun yıldız gücü yokmuş beyler. O yüzden Bo'yu kullanamıyoruz. Başka Bull'u kullanabiliriz. Bir elde Bull'u kullanalım. Olmadı. Bull da olmadıysa kazanamazsak başka bir karakter deneriz. Evet beyler, bizim takım iyi şu an, iyi gibi gözüküyor. Biz ulti kasalım. Adam diyor ulti kas. Karşıda Dynamike falan var. Dynamike, Jesse, Bo var. Şu an lag sorunu var beyler. O lagdan dolayı kusura bakmayın. Dalıyorum adamların basesine. Üçüsü de kenarda beyler. Onları gördüm. Şimdi ilerliyorum. Hangisi önüme denk geldiyse vurarım. Bakın Dynamike orada. Görüşüyle, Bo'nun görüşüyle hepsi görüyor beyler. Bizim Bo'nun yanında dolaşmamız lazım. Şimdi ultiyi doldurup bir üstlerine atlayayım beyler. Bir deneyeceğim şansımı, bakalım ne yapacağız. Bo'nun peşinden gidelim. Bo'nun görüşü var. Gidemedik beyler. Adamlar vurdu, engelledi. Şimdi Dynamike bizi görüyor mu? Görmedi Dynamike. Jesse de görmedi. İkisi de görmedi beyler bizi. İkisi de görmedi. Dynamike'ı da alıp kaçıyorum. Alabildim mi? Aldım ama kaçacağım beyler. Kaçtım bile. Çok güzel kaçış yaptım orada. Canım yenilensin biraz. Ondan sonra tekrar adamlara saldırıya geçerim. Bu yanıma gelmiş bile. on altıya on öndeyiz şu an. Hadi bakalım nasıl olacak. İyi bir şeyler yapabilecek miyiz derken yapacağız beyler. Dynamike'ı da kesiyorum buradan. Çok güzel, yirmi üçe on yedi öndeyiz şu an. Ölmezsem iyi olur. Bo'yu kesiyorum buradan beyler. Bo'yu kestim ama öldüm beyler. Benim şeyim, yüküm fazla olduğu için. Gitti yirmi altı. Hemen ultimi attım. Bir deniyorum şansımı. Kessin eşimiz. otuz iki yirmi dokuz kazandık beyler. Son anda eşimiz kesti adamı. O da bizim Jesse'yi kesti ama eşimiz daha fazla vurduğu için otuz iki yirmi dokuz kazandık son anda. otuz tane buradan geldi. Artı üç puan gelmedi. yüz yetmiş bire çıktı. Şimdi Bull'la iyi gittik beyler. Bull'la devam edelim. Hiç bozmayalım böyle. Bir maç daha kazanırsak yüz, iki yüz bir oluyor toplamda. Kazanamazsa yüz yetmiş altıda kalıyoruz. Kazanmaya çalışalım beyler. Kazanalım, iki yüzü görelim. Hemen Bull'la bir maç daha giriyoruz. iki yüzü alıp çıkıyoruz beyler. Evet beyler, şu an Bull'la son bir maça daha girdik. Poco ile mister P geldi. Karşıda fark etmedim neye geldi.
Bo varmış beyler. Bo varsa iş biraz yaş tehlikeli olur. O adamlara görüş gösteriyor. Bakın Tara şey bastı. İzleme bastı. İzlemesi geçsin, biz de alalım. dört bir öndeler ama ben bir başlarsam Bo'yu buradan keserim. Bo Tara hepsi Bo Tara Daryl beyler, hepsi o taraftaydı. Beni karşıladılar. Güzel bir karşıladılar hem de. Hadi bakalım, buradan da beni kesiyorlar şimdi. Can bastım beyler kendime. Bu takımla beyler yenemeyeceğiz. Bu maç kötü geçti. Kötü, kötü gidecek de. ona üç gidiyoruz. Adam vurmadı, önüme çıktığını fark etmedim. Bakın Bo da buradan geldi. Bo'yu da kestim. Çok güzel. Tara vurmadan kaçtım beyler Tara'dan. mister P'ye saldırıyorlar. Dalmayacağım. Yukarı bu köşeye geçiyorum. Onlar şimdi beni burada fark etmezler. Bo fark etti beyler. Bo olmasaydı gece görüşü, fazla görüşü, gece görüşü diyorum. on altı on dokuz. Hadi beyler, takım iyi gibi gözüküyor. Bizi taşır mı? Attım ultiyi beyler. Attım ultiyi ama öldüm. Takıma faydamız olacağı yere zararımız oldu. on altı saniye, on beş, on altı yirmi bir öndeler adamlar. Ölmemesi lazım bizimkilerin. İki kişiyi kesersek tamam. Hadi bakalım, bir iki kişiyi kesersek. Kesemedik beyler. Bir türlü kesemedik. Orada ben dalmasaydım belki eşimiz, eşlerimiz daha iyi yapacaktı ama bizim sayemizde kaybettiler adamlar. yüz yetmiş altıda kaldık beyler. beş puan aldık, yüz yetmiş altıda kaldık. Ben ne hayallerle girdim dedim. Belki bir iki yüzü görürüz, göremedik iki yüzü de. Orada saniyenin az olduğunu gördüm. Direkt dedim de alayım, belki bir faydamız dokunur. Takıma daha da zararımız dokundu. Şu an üç günlük maçta beyler yüz yetmiş altı topladı. Zaten fazla toplamamıza gerek yok. Bundan da böyle giderse on bir güne kadar bayağı toplarız. on bir gün yedi saat, on bir tane daha maçta bayağı toplarız. on bir tane maç sonunda zaten ne kaldığımın da videosunu çekerim. üç bin iki yüz yetmiş tane de burada var beyler. Kupada kasmaya devam ediyorum. Şu an on sekiz bine çıktım bile. En fazla beyler on sekiz bin üç yüz on ikiye çıkmışım. Şu anda on sekiz bin yüz otuz dörtteyim. Bunu da çıkacağım. Rekorumuzu da kıracağız. Bayağı kupa kasacağız. Sezonun da bitmesine. Hala on yedi gün on üç saat var. Kupa liginin bitmesine. Bu sezon uzadı mı bilmiyorum beyler. on yedi gün normalde değildi. Bunu hiç fark etmemiştim beyler. Buraya hiç bakmamıştım. Bu kupalar arttığı için sezon da uzadı diye gözüküyor sanki. Öyle gözüküyor. Onu hiç fark etmemiştim. on yedi güne baya baya kasarım. yirmi bine çıkarım rahat bir şekilde. Buradan gelelim, ücretsiz kutumuzu da açalım. Videomuzu bitirelim beyler. Hadi bakalım, içinden bir Leon. Tikle Carl attı bize. Leon gelmedi. Evet beyler, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şu an bundan sonra artık kupa kasacağım. Power Play kasacağım ve Brawl Pass'ın görevlerini yapacağım. Onları kasacağım kupalarını.
Bu videomuzda böylelikle sonuna geldik. Power Play oynadık maçları. Bir maç kazandık, iki maç kaybettik. Toplamda kırk tane puan aldık. Bir dahaki görevlerini daha iyi yapacağımı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala hala abone değilseniz de abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her gelen videoda haberdar olursunuz. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.